Merhaba arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda yasak olacak mı? Yani bayramda herhangi bir yeni yasak gelecek mi, gelmeyecek mi? Sizlere tüm ayrıntıları, bununla alakalı haberleri aktaracağız ve kendi düşüncemizi de bu videoya birazcık koyacağız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın zaten açıklamalarına bakarsak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca herhangi bir kısıtlama düşünmüyoruz, herhangi bir kısıtlamayı öngörmüyoruz dedi. Yani bu şekilde de aslında herhangi bir kısıtlamanın, yeni bir kısıtlamanın gelmeyeceğini Sağlık Bakanı Fahrettin Koca duyurdu. Peki bununla alakalı diğer uzmanlar ne diyor? Bilim Kurulu üyeleri tabii ki de bayramda el öpme gibi vesaire, sarılma gibi şeyler olmasın diyor. Bu inşallah son bayramımız olacak bu açıdan. Bir daha bayramlarımız daha rahat geçecek diyor uzman isimler ve bayramda herhangi bir kısıtlamanın da şu anda öngörülmediğini belirtiyor. Uzmanlar ve Fahrettin Koca bu şekilde belirtti. Peki kendi düşüncemizi şimdi söyleyelim. Arkadaşlar benim düşüncem şöyle ki Kurban Bayramı'nda şu anda da biliyorsunuz ki Kurban Bayramı olmamasına rağmen, yani şu anda herhangi bir bayram yok biliyorsunuz ki, ama Kurban Bayramı olmamasına rağmen şu anda vaka sayıları fırladı. Yani yükseldi. Ve Kurban Bayramı olmamasına rağmen vaka sayıları bu kadar yükseldiyse Kurban Bayramı başladığında vaka sayıları ne kadar yükselir onu bilemiyoruz. Çünkü Kurban Bayramı ile beraber zaten hareketlilik daha da fazla artacak. Yani şu anki duruma göre Kurban Bayramı'ndaki hareketlilik daha fazla olacak ve vaka sayısı daha da artacaktır. O nedenle Kurban Bayramı'nın özel aslında birkaç ufaklı yasak getirilebilirdi benim düşüncem. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.